Bakalım bu kuşlar senin mi kardeş?
İşte bizim havuz. Burası var. İşte öbür kümesler açayım. Oraya da yine vereyim. Bunu emek verirsen sana bakar. Dur. Dur sana bir yavrularını göster. Yavrunun hali işte havuz. Bu küçük yavru olacak, şöyle koca kuş olacak işte. Ondan sonra taklatacak havuz. Ondan sonra para, gelsin paralar, gitsin paralar ha. üç lira beş lira. Şimdi şurada yiyeyim havuz parayı. Bunlar beklemeye kalkarsak, tek tek fazla yaparsak yetiştiremez havuz. Şunları da içeri verelim. Gel havuz. Bak havuz şu da farklı bir kuş. Şurası aklar komple zaten. Hepsi ayrı ayrı. Cins cins. Kıdem kıdem ayırırız bunları. Bu takla atar havuz. Dur. Olmadı. Lambasını yak. Bu da iki dakika limon. Hem de bıyığı var. Görüyor musun? Bunlar da farklı bir kuş. Bunlar para havuz. Bunlar sattığın zaman deli para.
Bugün Kuşçu Musa ile beraberiz. Kuşçu Musa'nın kuşlarına bakmaya geldik. Namı diğer Arap Musa.
Ne oluyor? Arap Musa dedin mi? Araplar mahallesini tanımayan insan yoktur bize.
Buradan selam ediyorum onlara.
Selamünaleyküm. Herkes Geçin oğlum içeride yine. Çok geç kalacağız. Yoksa siz ben çıkartmazdım böyle de geç. Geç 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 oğlum geç oğlum geç oğlum geç oğlum geç. Geç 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 geç. Evet.